Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size Hira'nın hayvanlarını tanıtacağız ve bahçesine. Evet Hira'nın. Evet. Hadi.
Burada tavuğum yatıyor.
Kurt mu bu?
Evet.
Dur bakalım. Bakın şöyle yumurtalar var. Şöyle göstereyim. Ah, dur. Oh. Dur ya.
Şurada bir ineğimiz.
Güzel.
Pınar gel kızım gel. Pınar.
İsmi ne bunun?
Pınar.
Hira'nın.
Şunun da Nazlı. Ay. Defne.
Bir bakalım hayvanlarımıza.
Pınar da Defne.
İçeri gelir misiniz bizle?
Evet. Dur be dur. Geliyor.
Gelin gelin. Korkmayın. Bu ineğiniz ne?
İşte bu da Defne.
Maşallah.
Bu da buzağımız.
İsmi?
Nazlı.
Kaç günlük?
Bilmiyorum da. 30.
Yani bir aylık.
Evet.
Güzel. Burada daha bir tane daha tavuğumuz yatıyor galiba.
Evet.
Hanım maşallah sizin çok tavuğunuz var.
Bir de kazlarımız var. Onlar da yumurtladı. Tavuk. Ördekli şu an.
Bakın kaç tane yatıyor.
Nazlı gel kızım.
Maşallah 16 tane yatıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir paçalı ve siyah bir tavuk. Burada yumurtalıkları var. Burada süt sağma makineleri. Bu ineğiniz hamile değil mi?
Hamile.
Bu da işte şey.
Doğurdu.
Gel lan Hira Hanım gel. Geç. Yani arkadaşlar normalde Hira Hanım'ın da yani babasının ama yani Hira Hanım bize tanıtacak.
Gelin daha var tavuğumuz.
Bir dakika Hira Hanım.
Arka bahçede.
Oo güzelmiş yeriniz. Köpeğiniz var mı?
Hayır.
Alacak mısınız peki?
Evet. Bu da bizim kel.
Tamam. Kel tavuğunuz. Gel hani. Oo buraya neden böyle yaptınız Hira Hanım?
Çünkü bir şey ekmiştik.
Siz mi ektiniz?
Evet. Çıkmış.
Maşallah. Evet. Hadi gelin cücüklerinizi tanıtın bize Hira Hanım.
Gel.
Maşallah cücükleriniz çok tatlıymış.
Sarısı yok.
Böyle görüyorsunuz.
Kayıp.
İki tanesi öldü diyorsunuz değil mi?
Evet.
Burada arkadaşlar Hira Hanım'ın cin horozu var.
Kazlarımız
Dur hiç ürkütmeyelim Hira Hanım. Burada Hira Hanım'ın cin horozu var. Bakın arkadaşlar kazlar.
ördekli.
Yavrular falan. Cin horozu var işte arkadaşlar.
Siyah da var da ondan.
Aşı aşı.
Gelin gezdireyim sizi. Şurada vardı. Çünkü o kadar
Hanım gelin gelin. Hepsi galiba şurada bir yerlerde geziyor. Sizin motorunuz da mı var Hira Hanım?
Evet.
Yani babanızın değil mi?
Babamın.
Oy.
Çadırımızı da kurduk.
Bu motorla ne yapıyorsunuz mesela? Babanız ne yapıyor?
Saman getiriyor, ot getiriyor.
İyi. Bu çadıra ne koyacaksınız?
Ha?
Çadıra. Çadıra ne koyacaksınız?
İnek.
Tamam bir hanım. Hanım civcivleriniz çok tatlıymış. Bu arada arkadaşlar Hira'nın tavuğu cins dövüş tavuğu. Kafasını görün şöyle bakın arkadaşlar. Erkekleniyor bakın. Maşallah çok güzel bir cins tavuk.
Tutun da civcivleri.
Civcivleriniz de çok tatlı Hira Hanım. Başka Hira Hanım gelin.
Şöyle arabamız var.
Arabanız güzelmiş. Hira Hanım buraya ne koyuyorsunuz?
Kazlar falan yatıyor bazen.
Bir sürü kaz var.
He?
Buraya küçükleri mi koyuyorsunuz? Hepsi ayrı mı yoksa? Hepsi aynı yerde mi yatıyor?
Hepsi aynı yerde yatıyor. Bazen de burada yatıyorlar.
Küçüğü gelen buraya gidiyor, oraya gidiyor.
Evet.
İşte dövüşmesinler diye.
Evet.
Başka ne var bahçenizde?
Şurada bir tane daha tavuğumuz var.
Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız şu küçük enişte? Adı Hira Hanım adını küçük enişte koymuş.
Siyah da vardı da Siyah da vardı.
Fırlama çok tatlı. Orada köşede bir de tavuk var ama görünmüyor. Evet arkadaşlar. Hira Hanım gel.
Siyah tavuk da vardı.
Siyah tavuk galiba Hira Hanım onlar dışarı çıkmışlar.
Yani civciv.
Hira Hanım herhalde onlar dışarıda yaylanıyor. Yayılıyor. Aa burada almış. Aa maşallah. Maşallah horozun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar?
Şurada da var bir tane.
Tavuğumuz çok güzelmiş. Hira Hanım o tavuğu ben örtü tavukları seviyorum. Bu tür tavukları seviyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız şuna, çok tatlı ya. Şuna bakın hele maşallah kocaman tavuk. Şuna bakın hele horoz kadar. Maşallah horozunuz da dev gibi Hira Hanım. Burada galiba süt pişirme için şeyiniz var.
Evet çayımız.
Bir de mesela ben arkadaşlarınıza sordum da sizin değirmeniniz varmış.
Evet.
Süt müt pişirip satıyor musunuz mesela yoğurt yapıp falan?
Evet.
Tamam bir hanım. Hadi.
Abone olun videomuza.